Ali Karahasanoğlu. O P K K terörü, bu da gıda terörü. Türkiye'nin kırk yıldır mücadele verdiği P K K terörü karakolları bastı, bu ülkenin çocuklarının kanını döktü. Askere, polise kurşun sıktı. Can kayıplarımızı geri getirmek imkansız. Bir de çok büyük maddi zararlara sebep oldular. Mücadelenin sonunda bugün P K K terörünün saldırıları ülke içinde asgariye inmiş durumda. P K K terör örgütünün sınır ötesindeki gücü de bitirilme aşamasına geldi. P K K'nın terörünün bu ülkeye verdiği zararı önemsiyoruz. Peki gıda terörünü ne yapacağız? Gelişmekte olan ülkelerdeki vazgeçilmez fatura olan enflasyonu, bir de kapitalist sistemin vicdansız uygulamalarıyla halka zulmeden gıda teröristlerini ne yapacağız? Birileri istediği kadar operasyon falan yok. Hükümetin beceriksizliği sonucu gidişat bu desin. Manşette verdiğimiz rakamlar gıda ürünlerinde nasıl bir operasyon çekildiğini net olarak bize gösteriyor. Somut rakamları vereyim. Kafanızda oluşan algıyı siz de test edin. Önce resmi olarak açıklanmış enflasyon oranlarını vereyim. Bu oranlarda her ürüne zam gelmesi zaten herkes tarafından kabul edilmek zorunda. Bir iki üründe bu oranların altında bir fiyat değişikliği varsa, bir iki üründe de açıklanan enflasyon oranının üzerinde fiyat değişikliği olduğunu kabul edip üzerinde durmamıza gerek kalmayabilir. Ama her şeye yüzde on beş zam geldiğini devletin açıkladığı ve kabul ettiği, buna göre de asgari ücreti, memurun ücretini belirlediği gerçeğine rağmen birçok üründe yıl içinde onlarca defa fiyat değişikliği yapılmışsa bir aylık değil, bir yıllık fiyat değişikliğine baktığınızda, hatta bir yılda değil, gıda ürünlerine her gün zam geldiği algısı oluşturulan son üç yıl içindeki fiyatları global olarak değerlendirdiğinizde, açıklanan resmi enflasyon oranlarında hatta daha altında zam yapıldığı gerçeği ortaya çıkıyorsa, işte o noktada medya politikacı gıda teröristleri üçgenindeki oyunu görmemiz ve üzerine gitmemiz gerekiyor. Resmi olarak açıklanan enflasyon oranları şöyle. iki bin on sekizde yüzde yirmi virgül otuz, iki bin on dokuzda yüzde on bir virgül seksen dört, iki bin yirmide yüzde on dört virgül altmış, iki bin yirmi birde yani tahmini olarak yüzde yirmi bir virgül otuz bir. Bu rakamlara göre iki bin on sekiz başında yüz T L'ye satın alınan her ürünün iki bin yirmi bir sonunda yüz seksen T L olması lazım. Böyle bir fiyat artışı güzeldir, normaldir. İyidir anlamında söylemiyorum. Resmi rakamlarla örtüşmektedir anlamında söylüyorum. Resmi açıklamalardaki enflasyon iki bin on sekiz başından bu yana dört yıllık süreçte toplamda yüzde seksenlik bir enflasyonu gösterirken medyasıyla, muhalefet partilerin yöneticileriyle ve özellikle de gıda teröristlerinin oluşturdukları algıyla sadece son bir ay içinde her ürüne yüzde elli zam geldiği iddia ediliyor. Buyurun rakamları inceleyelim.
Ürün bazında fiyatlardaki değişiklikleri görelim. Meşhur patatesten başlayalım. iki bin on sekizdeki fiyatı iki virgül on dokuz. Bugünkü fiyatı resmi enflasyon rakamının çok az bir miktar üstünde, dört T L. Ama o medya politikacı gıda teröristleri üçgeninde bu ülkenin insanı iki bin on sekiz iki bin yirmi bir dönemi içinde patatesi yedi T L'den de yedi, altı T L'den de yedi. yedi T L'ye çıktığında bu fiyat şişirmedir denildiğinde elektrik fiyatına gelen zamı biliyor musun? Gübreye ne kadar zam geldi biliyor musun? Sulamaya ne harcanıyor biliyor musun denildi. Eklendi, yedi T L patatesin normal fiyatıdır. Ama o patates sonraki yıllarda bir T L'ye kadar indi. Şimdi en az yüzde kırklık fiyatı şişirme olmak üzere çıktığı miktar dört T L. Geçelim soğana. iki bin on sekizdeki soğanın kilosu iki virgül kırk dokuz. Bugünse soğanın kilosu bir virgül yirmi beş. Siz herhangi medya organında soğanın fiyatı ucuzladı, Allah hükümetimizden razı olsun cümlesini okudunuz mu? Hem nasıl bir ucuzlama? iki bin on sekizdeki fiyatının yarısına soğan alıyorsunuz. Ama devletin resmi enflasyon rakamı bile yüzde seksen. Yani iki virgül kırk beş T L olan soğan bugün dört buçuk T L olsa resmi açıklanmış enflasyon oranı kadar artmış olacak. Ama soğanın fiyatı bir virgül yirmi beş. Hadi il farklılıklarını da gözetip bir buçuk T L diyelim. Yine de iki bin on sekizden daha ucuz. Geçelim peynire. Market fiyatları üzerinden somut örnek vereceğim için sekiz yüz gramlık ambalajın fiyatını vereceğim. Birebir kıyas yapabilmek için iki bin on sekizdeki fiyat yirmi bir virgül doksan beş, bugünkü fiyatsa otuz dokuz virgül doksan beş. Resmi enflasyon rakamıyla üç aşağı beş yukarı aynı. Yumurta ile devam edelim. iki bin on sekizde bir yumurtanın fiyatı doksan kuruş. Aynı ebattaki yumurta ihraç dönemlerinde kimi zaman zam almış, kimi zaman doksan kuruşun da altına inmiş. iki bin yirmi birin ortalarında yetmiş beş kuruşa bile inmiş. Düşünebiliyor musunuz? iki bin on sekizde doksan kuruş olan yumurta iki bin yirmi birde bir ara yetmiş beş kuruşa inmiş. Ama şimdi bir T L'nin üzerinde. Ama hangi hesabı yaparsanız yapın, yumurtanın son dört yıllık fiyat değişikliği de resmi enflasyon oranının altında. Kıymaya geçelim. iki bin on sekiz başındaki fiyat kırk sekiz virgül dokuz. Bugünse yetmiş dokuz virgül dokuz. Resmi enflasyonun çok az bir miktar altında zam gelmiş kıymaya da. Hani TÜİK'in açıkladığı rakamlar yalandı. Millet aldatılıyordu. Her şeye sadece son bir ay içinde yüzde elli zam gelmişti. Geçtiğimiz yılları da hesaplarsak yüzde iki yüz, yüzde üç yüzlere varan zamlar söz konusuydu. Buyurun, rakamları bir bir verdim. Ama o rakamların bir de yılın başından sonuna kadarki seyrini versem resmen sarhoş olursunuz. Yıl içinde hemen her ürüne yüzde ellilere varan zamlar gelmiş, sonra fiyat geriye dönmüş. Hangi ürünün fiyatı yükselmişse hemen medyası, politikacısı onu alıp gündeme taşımış. Ertesi gün onun fiyatı inmiş. Kimsenin bu arada devlete de sorumluluk düşüyor, devletin de bir açıklaması olmamış.
Ama bir üründe fiyat eski seviyeye indiğinde bir başka ürüne yüzde elli zam yapılmış. Medyası, politikacısı hemen onu gündeme taşımış. Ertesi hafta onun da fiyatı normale dönmüş ama hafızalara yüzde elli zam geldiği kazınmış bir defa. Geçtiğimiz yıllardaki market fişlerini saklayan okurlarımız yazdıklarımızı test etsinler. Varsa yanlışımız düzeltsinler. Yoksa gıda teröristlerinin oyununa gelmesinler.